Ersin Soykan, bin dokuz yüz kırk yedi doğumlu, makine mühendisi. Mühendislik süresi kırk, kırk beşi doldurdu herhalde. Biz şimdi kağıt sanayinde çalışmaya başladık. O bir ayrı proses. Orada yoğunlaşınca orada yola devam ettik. Sonra pompa imalatına başladık. E, pompa dışında da bir sürü makineler yaptık. E, kağıt, gene kağıt sanayinde kullanılan paletli konveyörler yapıyoruz. yirmi beş metre, otuz metre yüksekliğinde on beş metreye giden, e, çelik bantlı konveyörler Eczacıbaşı'nda başladık. İzmir Mopak, e, Vege, işte Esel beş altı tane oldu şu anda yaptığımız. O da yürüyen merdiven gibi bir şey. E, burada kağıdın yüklenip ve selülozun yüklenip, e, şey yapılması için.
Ben Sevgiye'nin Sağlam, Karabük Üniversitesi Endüstriyel Tasarım Mühendisliği mezunuyum. Şu an Enmak makinesinde Ar-Ge mühendisi olarak çalışmaktayım. Yaptığımız şey mevcut pompalarımızın enerji verimliliğini arttırmak. Yani harcadığı gücü daha az güç harcar hale getirmek. Bunu da nasıl yapıyoruz? Öncelikle e, tasarımlarımızda iyileşme yapmamız gerekiyordu. Mevcut tasarımlarımızın ne kadar güç harcadığını bilmemiz gerekiyordu. Çünkü bunlar çok eski usul çalışılmış ve bilinmeyen bilgilerdi bizim için. Üretim de çok eski usul bir üretimdi. Yani elle çizilmiş çizimler üzerinden ben önce bilgisayara SolidWorks programında üç boyutlularını aktardım. Daha sonra Flow Simulation'da bunların analizlerini yaptım. E, analiz kısmını bilmiyorum. Daha önce başka analiz programları kullanmıştım. E, SolidWorks'un analiz kısmını hiç bilmiyordum. E, bunu da e, tek yazın eğitimleri sayesinde öncelikle e, bana online eğitimler verildi. Daha sonra birebir e, Onur Alpay tarafından dört günlük bir eğitim sürecimiz oldu ve e, bir program dört günde ne kadar iyi öğretilebilirse bu kadar iyi öğrendim gerçekten. Sahip olmam gereken bütün bilgileri verdiler. Daha sonrasında da takıldığım noktalar olursa da e, SolidWorks danışmanlarımız var Tekyaz ekibinde. Onlar tarafından e, herhangi bir takıldığım bir şeyde telefonla ve online bir şekilde e, bana çok iyi bir şekilde destek sağladılar. Ben şeyi de çok sevmiştim. E, bilgisayarıma uzaktan bağlanıp birebir benim gözümün önünde ne yapıldığını görmek gerçekten kullanıcı olarak çok rahatlatıcı bir şey.
Ercan ÖÇBE, iki bin yılından beri yaklaşık yirmi seneye aşkın bir süredir Enmak Makine'de işletme müdürü olarak görev yapmaktayım. Daha çok üretim alanımız pompa, pompaların imalatı, pompaların satışı olarak devam ediyor. SolidWorks'le biz yaklaşık yedi sekiz sene evvel tanıştık. Tekyaz'da tanıştık. Tekyaz'dan temin ettik. Eğitimlerimizi ve servis ağımızı çok iyi oluşturduk.
Bundan sonra imalatlarımız arasında birçok yeni ürün kattık. Yine kağıt sektörüne uygun olarak pompaların önüne arkasına pompaların emiş yaptığı tankları bastığı ekipmanlarında katı modellerini yaparak, tek yazda çalışarak, Solid'le çalışarak ürün ağımızı çok geliştirdik. Son olarak da yine tek yazdan Flow Simulation alarak pazarlıklar sırasında dijital ortamda Flow Simulation'da hazırlanmış analizleri de teklifimize ekleyerek müşterinin alacağı pompanın hangi debide, hangi basınçta, hangi verimde olduğunu teklifimize katarak daha iyi bir pazar yakaladık. Bu pazarı yurt dışına da taşıyarak, bazı tedarikçiler sayesinde yurt dışına ta- taşıyarak artık daha iyi bir ortamda, daha iyi bir dijital ortamda mallarımızı satabiliyoruz. Tekyaz'da SolidWorks olmazsa olmaz gibi biz artık benimsedik. Çok iyi bize karşı. Eğitimlerimizi sonuna kadar kullandık. Fazlasıyla kullandık. Herhangi bir, bir müşteri memnuniyetsizliği yaşamadık.